Herkese merhabalar, ben Aral Eröz. Yeditepe Üniversitesi Antropoloji Bölümünden mezunum ve bununla birlikte Ebehane'nin iki kurucu ortağından bir tanesiyim. Aslına bakarsanız bu annelik, babalık, bebek, bebek doğumu konularına bundan 4 sene önce yeni yeni tanıştım ben. Ebe Gözde Çavuş'un verdiği bir doğuma hazırlık eğitimine katılmıştım gözlemci olarak ve bu eğitimden sonra eğitimden ayrılırken aklımda olan tek bir kelime vardı. Aydınlandım. Türk toplumunda yaşayan bir erkek olarak bu konularda aydınlandığını düşünmek herhalde çok uzak kenarlarda atıl kalmış bazı düşüncelerle erkeğin yeniden buluşmasıyla birlikte oluyor. Çünkü etrafımda, sosyal çevremde veya bununla birlikte ailemde gördüğüm kadarıyla size söyleyebilirim ki erkeklik, babalık, babalık rolünün oluşması gerçekten şu anda toplumumuz içerisinde çok fazla konuşulan, çok fazla paylaşılan bir konu maalesef değil. Ebehane'ye ortak olmamdaki en büyük motivasyon benim için bu olmuştu. Ebehane'de temel olarak yapmaya çalıştığımız şey toplumu oluşturan mihenk taşı olan ailelerin oluşumları sırasındaki hikayeleri gerçekten güzel bir şekilde deneyimlemelerini sağlamak. Bu deneyimler sayesinde aslına bakarsanız gelecekte toplumumuzu oluşturacak olan bu mihenk taşlarının sağlıklı nesillerle sağlıklı bir şekilde toplumumuzu bir noktadan çok daha iyi bir noktaya gelmesini amaçlıyoruz. Yani tabii ki bir yandan iş yapan bir kurumuz ancak diğer bir yandan ideolojik olarak da toplumumuzu daha iyi bir yere getirmek amacıyla kurduğumuz bir kurum Ebehane. Dolayısıyla bir bebeğin doğumuyla birlikte sadece bebek değil, babalık rolü, babalık rolünün yanında annelik rolü ve bir ebeveynlik zinciri içerisinde toplumumuzun az önce de bahsettiğim gibi bir mihenk taşı oluşuyor. Ve bunu biz elimizden geldiği kadar doğum öncesi, doğum ve doğum sonrası konularında destekleyerek siz anne baba olmuş bireylere destek vermeye çalışıyoruz. Bunun için internet sitemizden veya Instagram sayfalarımızdan gördüğünüz çalışmalarımıza iletişim bilgilerimizi de oralardan alarak bizlere her istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Unutmayın, biz sizin için buradayız, yalnız değilsiniz.